Var mı gelen? Oğlum bak hurmamı yeni yedim. Hurmamı yeni yedim, duydun mu beni? Ne diyelim lan nereye? Sapık mısın ya? Yürü git lan hoş. Çocuk yerde ne bulduysa attı yani. Ne, ne bulduysa attı yani. Helal olsun kardeşime. Zing zing bam bam. Hoş geldin. Teşekkür ederiz. Hah, ya. Adam olduğunu sanmıyorum ya. Herhalde. Allah Allah, abonelikler üst üste yağıyor. İzmirli Okan dördüncü ayı. Çok teşekkür ederiz. Ah. Şırıngayı yedik. Hadi gidelim ya, bir şey yok burada. Grafikler maksimum değil, hayır. Tam tersi minimumda. Ama silahlar maksimumda olduğu için grafiklerde maksimumda sandın sen.
Aleykümselam. Var ya şey olsa şimdi bir tane anahtar gider açar A V M'yi alır. Aslında airdrop kovalayabilirim. Ona lan orada adam koşuyor. Bakın la. Bak bak. Bu kill aldı herhalde oradan ona lootlamaya koşuyordu. Bayağı çünkü almıştı oyunu. Ortam benden sorulur havalarıyla koşuyordu. Yedi ağzına. Aa! Ya oğlum. Bro are you what ya? Are you what lan? Nesin sen? Geçmiş oraya ya. İnanılmaz. Alsın. Allah'tan West üçtü. West üç olduğu için ölmedim. Ama bu Toki'de işte bunlarla uğraşıyoruz abi. Yani çok sıkıntılı çarlar var Toki'de. Çocuklara karşı oyun kazanamazsın. Adam hareket etmiyor. Bir saat orada bekler. Çünkü solo o ya solo zor bir mod abi. Yani solo herkesin yapabileceği bir şey değil. Korkuyor yani. Onu da anlıyorum yani. Çünkü adamın evine adam girmiş. E, adam rushlamış. kırk yılın başında bir biri de fightlayacak. Adam bu arada. Ben gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Teker almadım mı lan ben? Oğlum nasıl tekerim yok?
O araba nasıl öyle gidiyor ya şimdi? Ne oluyor lan? Bak gördün mü Sniper versus. D M R'ı? Bir tane mermi attı, sonra ikinci mermini at atana kadar beni arıyor. Da aynı sniper var mesela. Bir tane mermi atacak. iki saat böyle benim sabit durmamı bekliyor. Beklersin kardeşim. Daha çok beklersin. Geçti abi. O sniper günleri geride kaldı. A V M hariç oynamıyorum artık. Ölmeyeceğim aga. Kazanacağım, oyun kazanacağım. Meta'yı ne zaman sniper'a çekerler o zaman oynarız. Şu anki haliyle sniper meta değil. Çok garip bu arada o çocuk. Bir var bir yok. Kaldı herhalde. Sniper bak iki şekilde bufflayabilirler. Bir atış hızı. Hani atış at, ateş ettikten sonra o mermi fıçık bir şeyler yapıyor ya. O hızlanırsa mesela. Çünkü bir saniyede bir mermi atıyorsun. O bir yani yarım saniye falan düşse eyvallah. Ee, ikincisi de mermi doldurma hızı. İkisini yapsınlar, oynanır. Bir tane mermi sıkıyorsun. Scope kapanıyor. Fıçık fıçık çekiyorsun. Scope açıyorsun derken bir buçuk iki saniye gidiyor zaten kafadan. Çok çok yavaş ya. Yani D M R'la sen çok hızlı ateş edebiliyorsun. Yani ya D M R'ı bozacaksın ya sniper'a bir şey yapacaksın. Toros geliyor bir yerden. Nereden geliyor ya o?
Ara ara. WhatsApp'tan ara, çekmiyor. Yok Bambi ya. Ölümüne rush diyor ya. M dört farklı bir şey ya. Çok seviyorum M dördü de. Sevdiğimizle kalıyoruz. Ben bomba değil de o ya. Flash falan da hani. Nasıl lan? Bir canı kaldı. Şu anda pik atsa öldürür. Atmadı. El bombasını yedi. Bomba. Anla ki be Enes'cim. Ben buraya niye çıkamıyorum ya? Ha, jip olsa çıkardım ben bu arada. Şov geldin kanka buraya. Ee? M dörtteki şu stabilite işte var ya. Hiç silahta olmayan şey. Özellikle bir de böyle sabit cross bekleyen oyuncu varsa yok ediyor. O Allah'tan biz yolumuzdayız. Avgumuzu alırız.
Tamam, biz doğru yoldayız abi. B kaybı bir de Dragunov yaptık mı? Of, tadından yenmez. Belki dışarıda ölen eleman da vardır. Nerede ki ölüsü? Uğur'u bozdun abi. M dörtte devam etmeliydin. Kardeşim Uğur değil bu bilek. Bu kadar kolay bozulacak bir şey. Drop görelim ya. Elimiz yüzümüz bir droplansın ya. Kulaklık marka model Asus Cetra üç nokta beş milimetre. Piyasada olmayan bir ses kartıyla kullanıyorum. Caruso var da almayacağım ya. Buradan çıkmam lazım. Hangi ses kartı? Piyasada olmayan bir ses kartı. Piyasada yok yani. Satın alamazsın, bulamazsın. Ayar videomda gösteriyorum ses kartını.
Yani sende olacak, sende var, o nasıl olacak? Ben bulurum. Buluruz aga. Oo, Romantoni otuz bir ay kademe üç. Geldi reis. Sabit durmana bakar ha ölmen. altı aylık bir de kademe üç. Oh oh. Oh abi ne yaptın ya? Abi ne ettin be ya? Yurt dışında da yok. Bir yerde yok. Üretimi yok direkt. Üretim bana kalmadı ya kere. Anti. Ne oluyor oğlum? Lan ne güzel girmiştin lan alana. Ah be. Az kalsın giriyordu alana. Sniper'ım olsaydı bu çocuğu hayatı böyle darlayamazdım. Ah. Normalde Toki'lerde adam olsa şu an ben burada var ya, hayatta oyun oynayamam. Az sonra zaten birisi o Toki'nin çatısına çıkar ve indirir beni de. Buradan indirir yani oyundan. Öldüremez de. Ha, P doksanlı var bir tane. Aa, o P doksanlı hiç güzel olmadı ya. Onun üstüne oyun kurmamız lazım. Nerede olduğunu bilmiyorum ki. Şu el bombasının olduğu yerde yüksek ihtimalle. Çünkü tek fight'lı yani o. Ses de çıkmıyor. El bombası patlıyor ama ses yok. Ses yoksa P doksan orada. Mantık. Bir bomba lazım ya. P doksan varsa oyunu direkt buraya kuracağım. Abi Kaan'cım ya. Yani Kaan'cım gerçekten misin ya? Bomba.
P doksan. Ben P doksan. Bunun var ya en güçlü silahı bence. A V M A V M'den önce bile geliyor olabilir. Yakın mesafede çünkü A V M çok kötü. Yakın mesafe ve uzak mesafe diye birbirinden ayıracak olursam yakın mesafede en güçlü silah P doksan. Mermi hızı, sessiz olması ve elli mermi atıyor olması da hiçbir sorun yok. elli mermi atıyor. Ses susturucusu var. Sekmiyor. Bu kadar. Aa, tankım var o adamın. Tank varsa direkt P doksan tank diyebilir miyim? Diyemeyebilirim. Çünkü el bombası yukarı patladı. Ben hala el bombasının patladığı yerde olduğunu düşünüyorum. P doksanın. Bence bu adam çok alakasız bir adam. Bir de bunu bir keseyim. Çünkü bütün mühimmatımı bu adama harcarsam çıkacak mermim kalmayacak. Gazeci oynuyor bir de. Bence o P doksanlı gazeci oynayacak bir adam değil. Rush oynar. Rush oynarsa yukarıdan gelir. Aa, tanka da kendimi göstermeden ilk ben o görmek istiyorum. Anlayalım. Aynen kaskı vesti bir, kaskı vesti iki pardon. Adam değil. Adam sadece bir tane figüran. Figür abi bu. Yani umarım o figür bize patlamaz da. He? Bu da P doksan değil. Ama burada sağ tarafta birini arıyor. Burada birine skoplu o. Eğer iş öyleyse bir tane de solda adam kalıyor. beş kişi. O ona skop açmış durumda ya. Ben ateş etmek istemiyorum şu an. Biraz daha erken ateş etmek için. P doksanlı görene kadar bence sessiz takılmalıyım. Tank yani o tanka sıkabilirim. Ama tanka sıkarsam P doksanlı bu sefer benim üstüme oynayacak. Alana girmem lazım. Alana girerken beni öldürecek. Biraz muallaktayım ya. Tank kesin görüyor beni. P doksan ölmedi. P doksan burada değilmiş o zaman. Yo. Sol evden mi geliyor? Arkamdan. Kanka yapma işte ya. Bir de headshot atma ya. Yani harbi tamam anlıyorum. Vur vurmasına da H S mi atacaksın gerçekten ya? İndi tanktan H S attı, keyfine baktı çocuk gerçekten. Helal olsun. Vurmayacağım abi. Ben bunu bilerek vurmayacağım. Çünkü P doksanlıya karşı beni koruyacak.
Kardeşim sen beni koruyacaksın. Adamsın. Koru beni. P doksanlıyı vur abi. Ne olursun o P doksanlıyı bulun. P doksanlı solda kalıyor. Bir tek, bir tek olabilecek yer sol. O kadar vurmadım bak seni sakın. Sakın yani. Sakın bana patlama. Şu an tek gördüğü ve bildiği target ben varım. Hedef bir tek ben varım yani. Abi nerede oğlum? Öldü mü o çocuk ya? Ölmedi ya. Vallahi ölmedi yani. Sol alttan basacak ve bu adam da ona izin verecek. Aynen ölmedi. Onun onun ölmesi lazım şu an. Tek tek oyuncu o. Sağdaki biri nerede ki yani? Çok yavaş oynadı. Kazanmaya oynadı ya. Kazanacak yüksek ihtimalle de. Öyle. Hacı bütün bombaların harcanması gerekiyor şu anda. Nice! Ananı avradını sal be oğlum ya. Abi of ya. Ya öldürdüm. Ama yetmiyor yani hani. Attığı bombayı görmedim ya. O tepedeki çocuk da var ya, yani tribe soktu beni. Görüyor var ya, o var ya görüyor bunu. Görüyor ama sıkmıyor. O çocuk var ya çok şerefsiz oynadı ya. Görüyor ama ateş etmiyor var ya. Kazanmak için adam her şeyi yaptı. Vallahi helal olsun ya iki tarafta. Bak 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 sağına baksa görecek ya. Bak şu pozisyonda sağına baksa benle uğraşıyor. Sağına baksa burada bak. Free kill. Free kill. Bu benimle uğraşıyor zaten. Bunu geç. Diğer tank benimle uğraşıyor. Yine vurdu beni.
Sağına bakmıyor şu an. Sağına baksa şuradan. Azıcık aşağı inse görecek. Full, full açısı var. Hatta bak şuraya koşunca sadece kafasını çevirmesi yetecek. Ah be oğlum ya. Yani. Üf, kafayı taktı ki bir kere. Baksana kafayı taktı yani bize. Yapacak bir şey yok. Arkası sağı solu hiç umurunda değil. Tüm fight boyunca beni izlemiştir. Dediğim de. Bu sırada sadece şöyle şuraya bakması yeterli. Gerçi biraz aşağıda kalıyor ama. Zaten bu adam bu adam burada safe'te değil ki. Şu ağaçta safe'te. Ya Allah'ım. Dedikçe böyle canım sıkılıyor ya. Sıkmıyor da ha. Sıksa bari. Yok o şey bekliyor. Biz ikimiz birbirimize gireceğiz. Adam oyunu kazanacak. Yani en zeki hamle bu da. Bilmiyorum. Bir, bir kille oynasın bakalım. Ya G G. Çok sağ olun. Yorumlar ve like'lar gelsin. Ah ah kaçan maça bak. Durdum. <laughs>